Merhabalar arkadaşlarım. Bugün dünyanın en tembel atı Rüzgar hikayesini okumaya hazır mısınız? Hadi gelin bu tembel atın hikayesini beraber okuyalım. Bakın, hikayemizin kahramanı tembel at da burada. Acaba Rüzgar'ın hikayesi ne? İşte Rüzgar dünyanın en tembel atı. Rüzgar koşmayı pek sevmezdi. Aslında yürümekten bile hoşlandığı söylenemezdi. En sevdiği şey çiftlikte tembel tembel gezinip elma yemekti. Ay ne kadar garip değil mi arkadaşlar? Atlar çok koşmasıyla bilinir fakat Rüzgar hiç öyle değildi. Bakın bu da Bay Çalışkan, Rüzgar'ın sahibi. Sahibi Bay Çalışkan onun tam tersine çok çalışkan bir insandı. Bay Çalışkan belki değişir umuduyla atına Rüzgar adını koymuştu ama pek bir işe yaradığı söylenemez ne yazık ki. Sahibi onu yürütmeye çalışırken bakın Rüzgar hala elma yeme derdinde. Bay Çalışkan pazartesi sabahı her zaman olduğu gibi erkenden kalktı. Arkadaşı Bayan Pürneşi hastaydı ve ona biraz üzüm götürmek istiyordu. Bakın üzümünü almış gitmek istiyor. Haydi Rüzgar uçur bizi dedi Bay Çalışkan. Durma koş. Evet, bakalım Rüzgar ne yapacak? Ama Rüzgar oralı bile olmadı. Çayırlar yemyeşil ve çok lezzetli görünüyordu. Leziz sulu çimenleri kıtır kıtır yemeye koyuldu. Bay Çalışkan Rüzgar'ın sırtında güçlükle duruyordu. Sonra da üzümler her yere saçılıp ezildi. Olamaz diye bağırdı Bay Çalışkan. Her yer üzüm oldu. Salı günü Bay Çalışkan geçenlerde Rüzgar'ın ahırını temizlemeye yardım eden Bayan Pek Titiz'e bir çikolata götürmek istiyordu. Çikolatasını eline aldı ve Rüzgar'la beraber yola koyuldu. Bay Çalışkan Rüzgar'a seslendi. Bir dere geçmeleri gerekiyordu. Bakın çocuklar. Sakın derede oyalanma Rüzgar, yoksa kayıp düşeriz demeye kalmadan Rüzgar derenin sularını çok sevdiği için içmek için eğildi ve bu sırada foş Bay Çalışkan dereye düşüvermişti. Çikolatalar da suya saçılmıştı. Olamaz diye bağırdı Bay Çalışkan. Ve çarşamba günü Bay Çalışkan yaşlı dostu Bay Tonton'a ev yapımı reçellerinden götürecekti. Orman yolu en kestirme yoldu ama biraz engebeliydi. Dikkat et Rüzgar, ağaç kütüğü var demeye kalmadan Bay Çalışkan kendini yerde buldu. Ay! Rüzgar hiç oralı bile olmadı. Yakındaki leziz bir ağacın yapraklarından yemeye koyulmuştu bile. Bay Çalışkan dikenli bir çalılığın üzerine düşmüştü. Üstelik her yeri de reçel içinde kalmıştı. Hayır, olamaz diye bağırdı gene Bay Çalışkan. Artık bu kadarı da çok fazla dedi Bay Çalışkan Rüzgar'a. Madem doğru düzgün atlamayacak, koşmayacaksın, o zaman evde kal dedi ve Rüzgar'a kızdı. Perşembe günü Bay Çalışkan sevimli arkadaşı Bayan Şirin'e bir demet çiçek götürmek istiyordu. Eline çiçeğini aldı ve yola koyuldu. Ama bu sefer rüzgar yüzünden bütün hafta başına gelmeyen kalmadığı için onunla gitmeme kararı aldı ve rüzgarı çiftlikte bıraktı. Bay Çalışkan traktörüne atladı. Vrum vrum vrum. Ama aksilik bu ya, yolda traktörü çamura saplandı ve bir türlü çıkamadı. Vıç vıç. Bay Çalışkan traktörünü itmeye uğraşırken ayağı kaydı ve çamura battı. Gene olamaz, keşke rüzgarla gitseydim dedi. Bay Çalışkan çiftliğe üstü başı çamur içinde döndü. Çiftliğe varınca Rüzgar diye seslendi. Ama Rüzgar oralı olmadı. Aa, Rüzgar küsmüş. Rüzgar evde bırakıldığı için çok kırgındı Bay Çalışkan'a. Bay Çalışkan, seni evde bıraktığım için özür dilerim Rüzgar. Yardımına ihtiyacım var dedi. Rüzgar çok sevinmişti. Bay Çalışkan'a yardım etmeyi çok seviyordu.
Birlikte yola koyuldular. Bakın uzun bir yolları var. Çayırdan geçerken Rüzgar çimen yemek için oyalanmadı bu sefer. Dereden geçerken su içmek için hiç durmadı ve bir çırpıda dereyi geçti. Ormandan geçerken de ağaç kütüğünün üstünden atladı, leziz yapraklara dönüp bakmadı bile. Kısa bir süre içinde Bayan Şirin'in evine vardılar. Merhaba Şirin, dedi Bay Çalışkan. Evet, sonunda kazasız belasız ulaştılar. Sana bir demet, sana bir demet çiçek getirdim diyecekti ki Rüzgar hatır hutur hatır hutur çiçeği yiyordu. Hayır, olamaz. Rüzgar güzelim çiçekleri yemişti. Üzülme, düşünmen yeter dedi Bay Şirin ve Bay Çalışkan'ı teselli etti. Haydi gel Rüzgar'a bir tane elma verelim dedi. Hayır, çok kızgınım dedi Bay Çalışkan. Hayır, olamaz, elma falan yok dedi. Şaka şaka. Bay Çalışkan gülerek Rüzgar'a sulu, leziz bir elma verdi. Rüzgar dünyanın en çalışkan atı değildi tabii ama bu maceranın sonunda koşmayı, atlayıp zıplamayı da sevdiğini keşfetmişti sonunda. En önemlisi ne biliyor musunuz? Bay Çalışkan'a yardım etmeyi çok sevdiğini biliyordu artık. Ama en sevdiği şey hala yemek yemekti. Ve Rüzgar hatalarından ders almayı başardığı için artık kendisi de sahibi Bay Çalışkan da çok mutlulardı. Biz de yaptığımız hatalardan ders alırsak kendimizi de arkadaşlarımızı da ailemizi de çok mutlu ederiz.